BOZKURT. Sayfa yirmi beş. Payitahttaki maceralı hayat. Şimdi yirmi bir yaşındaydı. Güçlü bünyesi, canlı ve hareketli yapısına rağmen hayat ve toplumla ilgili tecrübeleri henüz çok azdı. Daha önce hayatını geçirdiği Manastır ve Selanik nispeten küçük taşra şehirleri görünümünde pek eğlence yerleri ve vakit geçirme imkanları olmayan yerlerdi. Mustafa ise annesi gibi dindar olmadığından başkentin büyüleyici havasına kavuşur kavuşmaz kendisini gece kulüplerine, barlara ve kahvehanelere attı. Burada bütün enerjisini işine harcıyordu. Sanki ileride gerçekleştirmeyi düşündüğü emelleri için böyle yapması gerektiğini sezinlemişti. O zamanlar Türkiye'de zirveye tırmanmaya herhangi bir engel yoktu. Zengin ve soylu aile çocukları için özel okullar olmadığı gibi belli bir göreve gelmede kişinin babasının makamı vesaire de belirleyici bir unsur değildi. Öyleyse fakir bir çiftçi ailesine mensubiyeti onun ideallerini gerçekleştirmesine neden engel olsundu? Öyleyse ilerlemek için iki şeye sahip olmak yeterliydi: Güçlü bir şahsiyet ve zeka. Bu ikisinin varlığını da şimdiye kadar tabii olduğu imtihanlarla ispatlamamış mıydı? Zaten İstanbul'daki akademide öğretim yapmak için onca öğrenci arasından seçilmesi de bunu ispatlamıyor muydu? Nitekim burada üstün başarılar gösterecek ve bin dokuz yüz beş yılında yüzbaşı rütbesiyle mezun olacaktı. Politika ile şiiri karıştırmıştı. Manastır'da akranları arasında seçkin ve lider birisiyken yeni çevresindeyken yeni çevresindeki insanların hepsi seçilmiş insanlardı ve hepsi de yaşça ve makamca kendi dengi olduğunu anlamıştı. Daha sonra bu insanların da kendisi gibi inkılapçı olduğunu fark etti. Diğer genç subaylar da padişahın yönetimine ve yabancıların iç işlerine müdahale etmesine onun gibi karşı çıkıyordu. Öyle ya, Osmanlı İmparatorluğu'nun varisleri bu gençlerdi, mirasçıları da.
Akademideki hocalar ve subayların çoğu öğrencilere toleransla bakıyor, onların duygularına katılıyordu. Ancak onlara göz yummakla kalıyorlar, aktif olarak katılmak veya önderlik yapmak cesaretini gösteremiyorlardı. Akademide Vatan isimli gizli bir cemiyet kurulmuştu. Cemiyet üyeleri gizli görüşmeler yapıyorlar, elle yazılan dokümanları elden ele dolaştırıyorlardı. Bu belgelerde ülkedeki her türlü meseleye temas ediliyor, eski rejim ve padişah ağır bir dille eleştiriliyordu. Padişahın bütün özgürlükleri ortadan kaldırması, yeni fikir ve görüşleri boğmaya çalışması, devlet adamlarının acziyetleri tenkit edilen konular arasındaydı. Yine bu belgelerde her türlü yenilik ve reforma karşı çıkan din adamlarına ve vaizlere hücum ediliyor, gerici ve çağ dışı kanunların ilga edilmesi isteniyordu. Cemiyet üyeleri padişahın uyguladığı istibdat rejimine karşı müdahale edeceklerine ve anayasal parlamenter bir rejimin kurulması için çalışacaklarına, halkı din adamlarından, kadınları harem hayatından kurtaracaklarına dair kendi aralarında ant içmişler, ant içmişlerdi. Oysa o zamanlar ülke padişahın ve hafiyelerin elinde kan ağlıyordu. Beyninde yeni fikirler taşıyanların kaçınılmaz sonu ölümdü. Mustafa Kemal de bu cemiyete üye oldu. Cemiyetin gizli yayınları için ateşli makaleler ve şiirler yazmaya, şahsi münazaralarda ve tartışmalarda ateşli nutuklar atmaya başladı. Bu arada okul komutanı olan bitenlerden haberdardı. Yine padişahın hafiyelerinin okulda olup bitenlerden haberdar olduğunu ve saraya raporlar gönderdiğini de biliyordu. Padişah gelişmeleri öğrenince çok rahatsız oldu. Her ne kadar bu işi yapanların henüz olgunlaşmamış gençler olduğu söylendiyse de öfkesi dinmedi. Çünkü bugünün gençleri yarının subayları ve komutanları olacaktı. Harp okulları Genel Komutanı İsmail Hakkı Paşa'ya derhal bir talimat göndererek Vatan Cemiyeti'nin en kısa zamanda ortadan kaldırılmasını istedi. İsmail Hakkı Paşa da hemen akademi komutanını çağırarak cemiyetçilere gösterdiği hoşgörüden ve ihmalden dolayı ağır bir dille azarladı. O tarihten sonra komutan okul sınırları içinde her türlü toplantıyı yasakladı. Ne var ki üyeler bu sefer de toplantılarını dışarıda yapmaya başladılar. Aleni münazaralar ve sözlü tartışmalar yerine tüm gayretlerini istibdat aleyhinde gizli çalışmalar yapmaya sarf ettiler. Böylece Vatan Cemiyeti o sıralar başkentte sayıları her gün artan yeraltı örgütlerinden birisi hüviyetine büründü.